Herkese merhaba, benim ismim Yasmine Alice ve YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, geçen haftalarda söz verdiğim gibi sizlerin bana sorduğunuz soruları yanıtladığım bir e, vlog çekmek istiyorum. Vlog, vlog, video, vlog. O yüzden e, şimdi videoma başlıyorum ve sizin bana sorduğunuz, benimle ilgili merak ettiğiniz soruları okuyorum. Bu arada halen İstanbul'dayım. Daha Londra'ya geri dönemedim. Ama inşallah Şubat ayında geri döneceğim ve film çekimlerim başlıyor çünkü. Yeni bir filmde bir uzaylı karakteri oynayacağım. Ben ve uzaylı. Ve hatta suratım gözükmeyecek bile çünkü suratıma bir dolu prostetik tarzı bir şeyler koyacaklar. O yüzden filmi izlediğinizde uzaylının ben olup olmadığını anlamayabilirsiniz bile. Böyle bir durum var. Öncelikle YouTube'da en son çektiğim vlogun altına yazan sorulara bakmak istiyorum. Evet, Uğur ismindeki arkadaşımız demiş ki büyük hayranınızım, evli misiniz acaba? <laughs> ee, ne yazık ki değilim canım. <laughs> e, ikinci soru, Londra'da nerede kalıyorsun? Kira ödüyor musun? Ne kadar ödüyorsun? Sadece merak. Bir de yasak zamanı YouTube'dan Ruhi Jet videoları izliyorum demiş. Ee, evet, Londra'da, e, Güney Londra bölgesinde kalıyorum. Eğer siz Londra'yı iyi tanıyorsanız tabii ki de. Bizim Türkiye'li arkadaşlarımızın çoğu Kuzey Londra bölgesinde kalırlar. Ben Güney Londra kira ödemiyorum çünkü evimin sahibiyim. E, ne kadar ödüyorsun? Ödemiyorum. Evet, Moon isminde bir arkadaşımız demiş ki sektör bitti falan dedin ya, menajerini de bıraktın mı yoksa hala seninle mi çalışıyor? Benimle ilgisi yok ama merak ettim demiş. Menajerimi bırakmadım. Hem Türkiye'de hem İngiltere'de hem Amerika'da farklı farklı e, ajanslara ve menajerlere kayıtlıyım. Türkiye'de de Ayça Irgan isminde bir menajerim var. Sektör bitti gibi bir şey ben asla demedim. Çünkü son hız e, çekimlerim devam ediyor. Hem Şubat hem Mart ayını şu anda tamamıyla doldurdum çekimlerle. Evet, Partner Game ismindeki arkadaşımız demiş ki İngiltere müzik klibi sektörü hakkında bilgi verebilir misin? Ortalama ne kadar para dönüyor bir yönetmen olarak orada ismimizi duyurabiliriz ve güvende olabiliriz demişler. Amerika'da çok ünlü bir e, artist var. İsmi Camila Cabello. Belki duymuşsunuzdur. Ben onun klibinde çalıştım. Body double olarak çalıştım. Yani kendisi çok ünlü bir insan olduğu için o hani odasında böyle rahat bir şekilde dinlenirken ben onun yerine kameraların önüne geçtim. Çünkü biz boy ve vücut yapısı olarak çok benziyormuşuz. O yüzden onun kayıtlı olduğu tabii ki de label benim menajerimi arayıp benim o klipte çalışmamı istediler. Mesela o kadar büyük bir sanatçının, Camila Cabello gibi bir sanatçının video müzik klibi için mesela en az, abartmıyorum, iki yüz elli bin pound gibi bir fiyat ödenmiştir diye düşünüyorum. Ama normal böyle bir rapçi ya da normal şekilde ünlü, normal ünlü ne demekse o tip insanların kliplerinde aşağı yukarı on bin ve elli bin pound civarında fiyatlar çekiliyor diye biliyorum. Eminim ki hani ünlü yönetmenler ve müzik kliplerini çeken birçok ünlü yönetmenler var ki ben bunların birçoğuyla çalıştım. Bugüne kadar yaklaşık şöyle bir dört beş klipte de Aktör olarak çalıştım. Onlar da herhalde en az bir dört bin beş bin pound klip başına yönetmenler alıyorlar. Orada yönetmen olarak nasıl ismimizi duyurabiliriz demiş. Bence ünlü birisinin klibini çekebiliyorsanız tabii ki de ilk hani böyle isminizi duyurmanız açısından hem sosyal medyada eğer mesela diyelim o ünlü sanatçı sizi Instagram'ında paylaşıyorsa mesela benim klibimi şu şu kişi çekti diye, o zaman bence işinizi birazcık daha garantiye alabilirsiniz diye düşünüyorum. Dila Kent Fan diye isminde bir kişi YouTube'a ne zaman başladın diye sormuş. Hmm, bilmem. <laughs> Herhalde birkaç sene önce falan başlamışımdır ama hiçbir zaman böyle çok ciddiye almamıştım YouTube'u. Böyle son zamanlarda çok böyle sık YouTube'a videolar koymaya başladım. Bu arada tabii ki de beni desteklemek isterseniz bana yapabileceğiniz en güzel şey benim kanalıma abone olmak. Bu arada benim kanalımı izleyen insanların yüzde doksanı kanalıma abone değil. Çünkü beni sevmiyorsunuz benim anladığım kadarıyla. Her neyse. Nisa isminde arkadaşımız demiş ki İngiltere'ye gidiş hikayen nasıl? Evet, on dokuz yaşında liseden mezun olduktan sonra Türkiye'de International Baccalaureate okudum ve bununla beraber İngiltere'deki e, hukuk sınavlarımı ve e, işte I B sınavlarımı ve İngilizce sınavlarımı tamamladıktan sonra İngiltere'de üniversiteye gittim. Hukuk okudum, avukat oldum, avukatlık yaptım ve ondan sonra tabii ki de kaldım. Kalma sebebim de şu: Alman pasaportum var. Tabii ki de Brexit'ten ötürü İngiltere Avrupa Birliği'nden çıkacak ama beni etkilemeyecek bu. Benim İngiltere'de kalıcı oturumum var. O yüzden beni etkilemeyecek ama eskiden, eski zamanlarda eğer Avrupa vatandaşıysanız İngiltere'de istediğiniz gibi çalışma, kalma ve yaşama hakkınız oluyordu. Ama ne yazık ki bu bundan sonra böyle olmayacak. Ee, Yunus Emre Tırpan arkadaşımız demiş ki LAMDA'da okumayı düşünüyor musunuz? LAMDA, şöyle açıklayayım size arkadaşlar. İngiltere'deki en ünlü oyunculuk okullarından bir tanesi. LAMDA'da okumayı düşünmüyorum çünkü ben zaten çok ünlü bir ajansa kayıtlı ve menajeri olan, çalışan bir oyuncuyum. Ve önümüzdeki iki ay full zaten çekimlerim var ve birçok hani filmde falan başrol oynadığım için LAMDA'da okuma ihtiyacım yok. Yani kendi beğenmiş birisi olarak bunu söylemeye çalışmıyorum. İnsanlar neden oyunculuk okuluna giderler? Teknikleri öğrenebilmek için giderler ve bunun sonucunda iyi bir ajansa kayıt olabilmek için ve ünlü casting yönetmenlerinden iyi auditionlar alabilmek için. Ben günümüzde işte bütün hani aklınıza gelebilecek büyük Hollywood filmleri ve diziler dahil hepsinde auditionlara katıldım. İki tane e, ünlü dizide de oynadım. Evet. İyi bir diksiyonunuz var, dublaj yapmayı düşünüyor musunuz demiş. Ee, evet, seslendirme ajansına da kayıtlıyım. Ben çoğunlukla daha böyle reklamlar, bu tip işlerde seslendirme yapıyorum. Dublaj yapmayı da isterim ama bugüne kadar hiç karşıma çıkmadı. Özcan Emirşah arkadaşımız demiş ki araban yok mu? Varsa neden tanıtmıyorsunuz? Evet.
Bununla ilgili enteresan bir hikayem var arkadaşlar. Türkiye'de ehliyetim var ama İngiltere'de ehliyet sınavından toplam beş kere kaldım. Ve son sınava girdiğimde adam bana dedi ki sen bence araba kullanma ve benim bütün araba alma, araba kullanma hayallerim falan sona erdi ne yazık ki. O yüzden arabam yok. Olsa da zaten e, tanıtır mıyım? Tanıtacağımı düşünmüyorum. Neden öyle bir şey yapayım? <laughs> Şimdi Facebook. E, Facebook'ta bizim e, biliyorsunuz panikliler için özel bir sayfamız var. Burada gelen soruları yanıtlamak istiyorum. Evet. Mediha arkadaşımız demiş ki hani bazen sadece canımız sıkılır ya, modumuz her gün yüksek olmuyor sonuçta. Bu sıradan bir can sıkıntısıdır hani. İşte ben böyle durumlarda bu bir atak başlangıcı mı yoksa normal bir can sıkıntısı mı ayırt etmekte bazen zorlanıyorum demiş. Yani can sıkıntısı, eğer can sıkıntısı e, problemi yaşıyorsanız bence televizyon, laptop ve telefon üçlüsünden birazcık daha uzaklaşarak daha böyle sanatsal faaliyetler ya da spor faaliyetleriyle uğraşmak. Özellikle hani günümüzde böyle Covid'den ötürü çok fazla dışarı çıkamıyoruz ya, evde kalmamız gerekiyor ya. Bu tip şeylerle uğraşmamız herkese iyi gelecektir. Herkesin zihin sağlığını pozitif yönde etkileyecektir diye düşünüyorum. Mesela ben yeni bir hobiye başladım. Paten kaymaya başladım arkadaşlar. Caddebostan sahilde bol bol paten kayarken ya da kaymaya çalışırken beni görebilirsiniz. <laughs> Evet. Yoğun panik atak geçiren birine nasıl davranmalı veya yakınlarınızdan nasıl bir davranış beklersiniz diye bir soru gelmiş. Tam da ben bu soruyla ilgili bir video çektim. Bundan bir önce çektiğim video bununla ilgili. Kesinlikle o videomu izlemenizi tavsiye ediyorum. Asude arkadaşımız demiş ki yalnız kalma korkumuzu nasıl aşabiliriz? Evet, bu tabii ki de zor bir soru. Çünkü ben de yalnız kalma korkusu yaşayan bir insanım. Yalnız kalmamak için bence tekrar tekrar söylüyorum ama spor yapmamız gerekiyor ve spor yaptığımız yerlerde tabii Covid'den ötürü hani bu birazcık değişik olabilir ama hani dışarı çıkıyorsak bile ya da bir spor salonuna gidiyorsak bile en azından insanlarla beraber oluyoruz ve eve geldiğimizde en azından o yalnız kalma korkusu birazcık daha azalmış olabiliyor. Özellikle ben hani Londra'da tek başıma yaşadığım için bu korkuyu çok fazla yaşıyorum. Evden, bilgisayardan çalışmak zorunda kaldığım dönemlerde ise kesinlikle hobilerime önem vererekten yalnız kalma korkumu aşabiliyorum. Siz de böyle yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi bir de bana özelden gelen bazı sorular var. Onları okumak istiyorum sizlere. Yasmin abla, sen oyuncu olarak çalışıyorsun biliyorum ama onun dışında neler yapıyorsun? Nasıl e, para kazanıyorsun diye sormuş. Evet, e, ben tabii ki de oyuncu olarak çalışıyorum. Bunun yanında spiker ve seslendirme e, işlerine falan da gidiyorum. Ama onun dışında yaptığım o kadar fazla iş var ki arkadaşlar. Ve serbest meslekli olmak da bunu gerektiriyor. Bir önceki yüklediğim vlogumda şunu fark ettim. Bir kişi e, çok kaba bir şekilde bana şey yazmış, e, videomun altına yorum yazmış. Demiş ki millet işte E, işsiz, güçsüzken sen böyle vlog çekiyorsun, hiçbir şey yapmıyorsun falan diye. Hiçbir şey yapmıyorum değil arkadaşlar. Birçok yerde tercüman olarak çalışıyorum İngilizce, Türkçe konusunda. Aynı zamanda yazar olarak çalışıyorum. Yani yaptığım o kadar fazla iş var ki bunların çoğundan tabii ki de bahsetmiyorum. Ve aynı zamanda bu aralar yapımcı yani prodüktör olarak çalışmaya başladım. Bu e, yaptığım işlerde, filmlerde, reklamlarda kontratları yapıyorum. E, herkesin organize olmasını sağlıyorum falan. Bunlar için tabii ki de hangi ülkede olduğum önemli değil. Bu sebepten ötürü İngiltere'deki e, durumumu terk edip çok rahat bir şekilde Türkiye'ye geldim. Annem ve babamın evinde kalırken çok rahat evden, bilgisayarımdan çalışabiliyorum. Bu şekilde para kazanmaya devam edebiliyorum. Tabii ki de sadece hani İstanbul'a geldim boş boş oturuyorum değil, öyle zannetmeyin. Son bir soruya daha bakıyorum arkadaşlar. Biliyorum video çok fazla uzadı. <laughs> Evet, bunu okumamam gerekiyor galiba. <laughs> Instagram'da ve TikTok'ta çok fazla takipçim olsun istiyorum ama kimse beni takip etmiyor. Bununla ilgili bana tavsiye verebilir misin Yasmin abla? Seni çok seviyorum demiş arkadaşımız. Keşke ben de bilsem bunun cevabını. Bence en önemli şey özgün olmak. Mesela Türk bir arkadaşımız vardı. Piyano çalıyordu. Hani kediler gelip onun piyano klavyesinin üzerinde uyuyakalıyorlardı falan. Mesela bu tip şeyler çok özgün, daha önce görülmemiş şeyler. O yüzden bir anda patlayabiliyorlar ve herkesin çok ilgisini çekiyorlar. Bence buna çok büyük örneklerden bir tanesi de zaten Nusret yani. Nusret'in o hareketi var ya, yani bu daha önce görmediğim bir şey ve çok kendine has bir şey. Adamın üzerinden böyle cool'luk akıyor ya. Özgüvenli birisi ve ben öyle insanları takip etmekten çok e, zevk alıyorum çünkü beni pozitif yönde etkiliyorlar. Bence insanlara pozitif olarak bir şey katabilirseniz takipçi sayınız daha çoğalır diye düşünüyorum. Çünkü ben insanlara yardım etmeye çalışıyorum ve pozitif şeyler yapmaya çalışıyorum. Sizleri eğlendirmek, bazı şeyler öğretmek bana zevk veriyor, beni mutlu ediyor. Özellikle bana özelden mesaj attığınızda Instagram'dan veya e-mail yoluyla beni çok çok mutlu ediyor. O yüzden çok teşekkür ederim. Umarım bu videoyu da beğenmişsinizdir. Lütfen buna böyle bir beğeni yapıp aşağıdaki takibe al, abone ol tuşuna basabilirseniz beni çok çok mutlu edersiniz. Bana da yardımcı olmuş olursunuz. Öpüyorum sizleri. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.